Gayrimüslim birisi bize gelip de ben Müslüman olmak istiyorum dediğinde bizim ona yaptırdığımız ilk şey kelime-i şehadeti getirtmektir. Akabinde namaz, oruç vesaire vesaire. Bakınız, ben burada sizin aleminize bir pencere açmak istiyorum. Sahabeler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip ya Resulallah din nedir diye sorduklarında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam din güzel ahlaktır, din muamelattır. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Kardeşlerim bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam din ameldir dememiş. Din muamelattır. Din ameldir deseydi namaz, oruç anlayabilirdik. Fakat din muamelattır diyor. Yani muamelat için birkaç kişi lazım. Yani bizim dindarlığımız ticarette ortaya çıkar. Yani bizim dindarlığımız komşulukta ortaya çıkar. İnsanlar arasındaki tavırlarımızla, insanlar arasındaki hareketlerimizle dindarlığımız ortaya çıkar. Onun için kardeşlerim, gelin gayrimüslim birisinin Müslüman olunca getirmiş olduğu kelime-i şehadeti gelin güzel ahlaka geçmek için biz de kullanalım. Yani gelin imanımızı yenileyerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlak tarifinin içerisine kendimizi koyalım. Yoksa hüsrana uğrarız.